Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. <laughs> Yolları taştan.
Yalının açılışını somurtarak mı kutlayacaksın Alev?
Tekrar duş yapmak istemezsen beni rahat bırak lütfen.
Barışmayacak mıyız? Babam nişanın bozulduğuna çok üzüldü.
Öyleyse derdine mum yaksın.
Milyonluk yalı hediye edildi sana, sen cenaze evinde gibisin.
Sıkılıyorum. Boğazdaki bütün yalılar hediye edilse gene sıkılıyorum.
Oh, burayı tuttun iyi oldu ahbap. Madem savaş açıyoruz, bir erkânı harbiye dairemiz olması icabattandır.
Buyur abicim. Hı?
<laughs> Şimdi gelelim bamyanın faziletine. Ders 1. Serseri denen vatandaş bile umum itlik cihetinden ansiklopedik olmalı. Binaenaleyh dolandırıcılıktan üç kağıtçılığa kadar her çeşit halttan çakmalı. Şimdi ilk peşin işimiz, iskambil kağıtları üzerinde talim eylemek.
İskambil'den önce kavga dersi istiyorum.
Ha, hoppala!
Neden?
Yahu benim tabiatım sulperverdir. Darptı, tabancaydı, sustalı mustalıydı, o gibi davalara tüyüm dönüktür benim. Hoşlanmam pek.
Ama önce kavga öğrenmem lazım.
Abimi hırpaladılar birazcık da. Malum ya borçtan hoşlanmaz. Hı.
Şu dava. Peki. O cihetten de hardallı bir arkadaş mevcut.
İdamlık Hulusi mi Hıfzı Baba?
<laughs> O bizimkinin yanında omlet kalır. Kadırgalı İsmail.
Gırgıra bak be, nasıl dövüşüyorlar be aslan bunlar be namussuzlar. Bak bak bak.
İşte bizim Hazret. Nasıl buldun?
Bilmem, anlamam bu işten.
Kavganın peygamberidir. Bir gün iskelede tek kelle 11 tane hergeleyi ipi kopmuş tesbih gibi dağıttı. Gözümle gördüm.
Lan bir daha karşıma çıkarsanız gözünüzün yaşına bakmam, gebertirim!
İsmail!
Anlaşmamız bu muydu köpek herifler?
İsmail!
Vay Hıfzı Baba! Öpeyim!
Ben de seni öpeyim! <laughs>
Hangi rüzgar attı seni buralara?
Poyraz, ortalığı harmanladın gene! Bak! Dur, ne yapıyorsun?
Ha? Senden mi yoksa?
Tabii, o bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimiz ya!
Çok affedersin abicim, kusura bakma, oldu bir hata.
Tanıtayım, Ali Bey muhterem biraderimiz.
Memnun oldum, bendeniz de Kadırgalı İsmail.
Abi be, kıyak dalga be! Ben de öğrensem şu kavga davasını ha?
Ne demek oluyor bu kavga davası?
İcabı vaziyet dolayısıyla en hızlı ve de en hardallı cihetinden kavga öğrenmek istiyor Ali Bey kardeşimiz.
Mümkünse rica edeceğim.
Emrin baş üstüne. Ama Hıfzı Baba, lakin malum kavga biraz kabiliyet ister.
Çalışırım, güveniyorum kendime. Hangi işi tutsam koparırım.
Aslında koskoca bir ilim adamıdır.
Üniversitede sporla da uğraşmıştım.
Spor dediğin nane, muhallebi oyunu be abi. Lakin ille de ders dersen...
De abi de! Ha.
Derim.
<laughs> Diyoruz tabii.
O zaman tecrübesi bedava.
Amma da karanlık falan.
Enayi falda öyle denmez. Yüreğin kabarmış denir.
Biraz orijinal şeyler söyle de sıkma canımı.
Yüreğin kabarmış. İçinde garip bir şey var. Sanki bir şeyler olacak gibi bekliyorsun, huzursuzsun. Biri, bilmediğin biri kuyunu kazıyor sanki. Bir düşmanın var.
Öf, sıkıldım, yeter!
Kardeşimize!
Bilek gücün iyi, beni bile rahat harcarsın vallahi.
Yok canım.
Boynuz kulağa geçer derler abi, ne haber?
Silahtan çakar mısın?
Yok. Çakı bile kullanmadım.
Battı balık, başladık bir işe, tekmil olsun.
Onun da piri Laz İlyas'tır Hıfzı Baba.
Hay hay alay!
Nasıl? Bu nasıl?
Helal olsun abi, konuşturdun tabancaları.
Sen ne dersin Lazoğlu?
Enki validemin doğu salinde, peder merhumun kirav kirav silah patlatmasıyla doğmuşum. Penkim her çeşitli veri bülbül gibi konuşturayrum. Vallahi bu nişan durumu karşısında acemi kalmışım be biraderim.
Sağ ol İlyas Reis.
Oo, buyurun, hoş geldiniz avukat bey. Ali abim içeride.
<laughs> Tamam oldu.
Oh, buyurun, hoş geldiniz Zeki Bey.
Hoş bulduk efendim. Emriniz yerine geldi. Arsayı dediğiniz en iyi fiyata sattım, 107.000 lira. Buyurun çekiniz.
Teşekkür ederim.
Abi, arsa pederden kalan son malındı. Niye sattın?
Her yönden kuvvetli olmak için.
Savaş başlıyor mu?
En mühimi kumar talimi, daha çok ders ister.
Avukat beye içki ikram et Yalçın. Kumar talimi devam eder Hıfzı Baba. Bir sürü eksiklerimiz var. Önce giyim kuşam.
If the music make you move, 'cause you can dig the groove, Groove on.
Hey! Hıfzı Baba, güreşiyor musun, dans mı ediyorsun?
Bu yaştan sonra bu da mı gelecekti başımıza? <laughs>
Hey, hey, dans dediğin böyle olur Ali abi, ne haber ya?
Devam.
Böyle yapacaksın, sonra kıvıracaksın.
Ay!
Böyle, hay yap, hop hop hop! Haydi yavrum, kıvır kıvır!
Olmuyor, öteki ayak!
Boş ver ayağına, dansına bak kızım sen, oho, çalkala kıvır kıvır hop!
Aman!
Hadi hop!
Sen bu işi beceremeyeceksin.
Olur olur olur.
Sevdiğiniz kız kim bilir ne kadar mutludur.
Sadece düşman olduğum bir kız var o kadar.
Gene nem var Alev?
Sıkılıyorum.
Aşksızlıktan, her şeyinle süper modern bir kızsın da aşka gelince niye böyle geri kafalısın ha?
Ha, Alev geri kafalı değil, vahşi. Belki de erkek düşmanı.
Sadece sevebileceğim erkek çıkmadı karşıma.
Ama kimse senin ne tip erkekten hoşlandığını anlayamadı.
Ben de bir bilsem aradığım erkeği.
Heh, onu da sabık nişanlını Öztürk gibi denize atarsın.
Eğer sizlere benzemezse, belki de karşısında diz çöküp yalvarırım.
Arkadaş.